Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Asphalt sekiz Airborne oynuyoruz. Arkadaşlar oyunu sildim çünkü güncelleme yapacaktım. Yapmadı güncellemeyi. O yüzden oyunu sildim. Ben yükledim. Aslında şaka yaptım. Oyunda hep bir sorun oluyordu. Hep bana sorun geliyordu. O yüzden oyunu ilk baştan yeniden indireyim dedim. Şimdi ilk bölüm olarak Tokyo klasik yapalım. Audi R sekiz ile yarışalım. Tek Audi R sekizim var. Bir de şu kırmızı araba vardı ya yavaş giden. Var. Başka bir şey yok. Tek bunlar var işte. En iyi araba Audi R sekiz. Onda iyiyim. Yani. Arkadaşlar FIFA Mobile'de sildim. Çünkü on yedi mi, on altı mı, on beş mi ne olduğu belli değil. Yazsaydılar silmeyecektim. Aslında nedeni o değil. Ne söyleyeyim mi? Ana, aslında nedeni o değil. Nedeni ay çarpıyorum. Nedeni o değil. Ne söyleyeyim mi? Nedeni bak durdurayım öyle. Yeniden başlatacağım. Nedeni Alex Hunter olmadığı için. Olsaydı o silmeyecektim. Alex Hunter olsa silmeyecektim. Nedeni bu. Arkadaşlar bir video bir şey unuttum demeye. Bir videoda üç oyun. Şu an bu bizim birinci oyunumuz. Hemen ilk yarışımıza geçelim. Neden bunu baştan başlatıyorum? Çünkü enkaz olduğum için enkaz yok. O yüzden en baştan başlattım. Bir günde yaşam öyküm gelecek. Ama tahtam küçük. Küçük. Ben de ne yapayım? Bir şey yaparım. Büyük bir şeye. Hadi. Uf lan. Önümdeki adamın arabasını gördünüz mü? Ne güzeldi. Şimdi hemen de kutusunu yaptım. Lan adam önümde Tesla var. Lan nasıl Tesla alırsın? Sen de değişik araba almış. Şerefsizler. Oo de. Gördün mü?
Ne biçim uçuyorum ama. Şuradan geçer miyim? Hoppala geçtim. Abi oyunda çok iyiyim lan. İkinci oyunumu söyleyeyim. Shadow Fight iki. Üçüncü oyunumu düşünürüm. Dino Hunter'da olabilir, onu bilmiyorum. Kutusunu yapıp şunu ezeyim. Tamam, enkaz yaptım. Onu. Şimdi, ah az kalsın çarptıydım. Çarptıydım ben bittiydim. Şimdi arkadaşlar gerekli şeyimiz şuradan gitmek. Ananı şerefsiz. Gel lan buraya, gel lan, gel lan. Sen, sen oraya biraz daha sıkış. Heh, tamam geçtim. Şuradaki nosları almam lazım. Ah be, alamadım bunu. Şerefsiz. Beni geçiyor bir de. Şuradan bir takla gelsin mi? Hoppala. Taklayı gördünüz mü? Nos. Nos full. Tamam, basabiliriz. Şuradan takla geliyor. Anne olmadı ya. Yok lan, dört dakika dört saniye oldu. Yani dört dakika. dört dakika oldu, orada kaldım. Ben şuradan basmam gerek. Ay only time. Şimdi ana yanlış yerden gelmişiz ya. Aha. Nının ananı ananı. Üçüncü, beşinci, dördüncü, altıncı. Ananı. Gelme lan arkamdan şerefsiz. Dördüncüyüm tam. Bir an birinci olabilirim. Yuh, transporter çıktı. Lan gelin lan şimdi buraya. Yiyorsa gelin lan. Gelin lan diyorsa. Gelin lan. Gelin. Yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Hadi. Burnum kaşındı. Ela lay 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 lay. Kemalari mesare lay. Lan. Lan. Gel lan buraya şerefsiz. Kusursuz da yapamadım. Nı nı nı. Heh, şimdi yaptım. Yuh lan. Düşünsene bunu gerçekte yaptığını düşünsene. Bir düştüğünü düşünsene ne güzel olurdu. Yani komik.
Bak şimdi hoppala. Gördünüz mü? Ha, adam arkadan geliyor. Finish'e geldim. Çabuk olmam lazım. Ananı! Mal! Hadi. Finish'e geldim. Yes! Bu arada mal dedim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Küfür etmeyecektim ama. Ya ağzımdan kaçtı. Bir dakika lan. Şu sinek var ya altında üçüncüyle ikinciye iyi bakın. İkinci ile üçüncüye iyi bakın. İyi bakın bak. İkisinin logosu hayaleti aynı. İkisinin hayaleti aynı. Şimdi buraya girdim. Saf dışı kaç yaptım? Lan bir dur. Trafik saf dışı. Trafikte beş kere saf dışı olmuşum. Ama kıl payı beş kere. Bak çoklu saf dışı. Çok iyi. Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Neden ikinci oyuna geçiyorum? Çünkü çok miyim? Çünkü şarkı var. Neden mi geldi mi? Hap karnı mi derdine? Fakir yar olmuyor zengine. Aklıma günah benim geliyor lan. Bir anda aklıma günah benim geliyor. Montaj yapabilsem günah benimi koyarım. Hemen şimdi ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz. Bunda da ilk bir savaş yapacağım. Ondan sonra hangi oyuna geçsem lan? Dentium'una geçelim. Ya da Dino Hunter'a. Dino Hunter'da da bir bölüm yaparım. O zaman videoyu bitiririz. Lan oğlum cuma günü bir kadın soyunuk olur mu? Yorumları yazın lan. Cuma günü bir kız soyunuk olabilir mi? Bunu sorun. Diyalog kilitlendi tabi. Linux. Ne ne ne. Ana hayır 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 hayır. Çıkma ben, ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Çıkacağım. Ama Linux'un kılıçlarını görüyor musun elinde? Ne biçim duruyor?
İyi ki bunun adını iğne koymuş Linux. Çünkü Linux'in bu çok fena. Çık lan çık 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 çık. Başımda da konu şapka var. Ne oldu? F P S çok, cihazınızdaki F P S çok düşük gibi görünüyor. Ayarlar menüsündeki grafik kalitesini değiştirmeni öneriyoruz. Tekrar gösterme. Turnuva yapsam zor olsa da yenerim lan ben. Benim elimde iyi bir şey var. Kadife. Karnını açmış. Evet tamam, gölge olduğu için gözükmüyor. Kadife. Bunun canı çok gitmiyor. Ben ne yapayım? Arkadaşlar bunun ikinci tabletimde, bu turnuvayı ikinci tabletimde bitirdiydim. Neden benim mücevherim sıfır söyleyeyim mi? Çünkü yirmi bir tane aldım mücevher. Ondan sonra onu harcadığım için, koyun şapkayı harcadığım için gitti. Hadi bakalım. Bir savaş yapalım. Ondan sonra ölelim. Bak adamın elindeki benimkiyle aynı. Hadi bakalım bir bölüm yapalım, ondan sonra öleyim. Dino Hunter'a geçelim. Şimdi Dino Hunter'a geçme zamanımız geliyor. Bir vuruşta ölürsün sen. Ana. Ana. Gel bakalım. Gel. Ana. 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 Ah ah ah. Ah tamam. Şimdi Dino Hunter'a geçeriz. Dino Hunter. Hemen Dino Hunter'a geçtik. Bunda da bir bölüm. Bunda da. Bunda da. Ya da arkadaşlar vazgeçtim Dino Hunter'dan. Bir videonun daha sonuna gelelim. Siz düşünün siz S'ye ne S'ye lan? S C ailesiniz, bunu unutmayın. Yanlış söyledim lan. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.